Selamünaleyküm kıymetli takipçilerim. Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için tam mevsiminde çam mantarı, bir diğer adıyla da çindar mantarı turşusu hazırlayacağım. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugün çam mantarı, bir diğer adıyla da çindar mantarı turşusu hazırlayacağız. Bugün dağdan mantarlarımızı topladık arkadaşlar. Güzelce şöyle temizleyip 3-4 kez yıkadık. Daha sonra tenceremizdeki kaynattığımız kaynar suyun içerisinde yaklaşık 1 dakika kadar bekletip mantarlarımızı alacağız. Ondan öncesinde de arkadaşlar bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Şöyle güzelce karıştırıp mantarlarımızı kaynayan suyun içerisine boşaltıyoruz. Tam mevsimi arkadaşlar. Bu şekilde mantarlarımızı yaklaşık 1-2 dakika kadar bekletip soğuk suyun içerisine alacağız. Bu tarifim benim gibi mantar sevenlere gelsin arkadaşlar. Mantarımızı Çatak Dağı'ndan topladık. Bilmediğiniz mantarları yemeyin. İster salamura yapabilirsiniz, ister turşusunu yapabilirsiniz, isterseniz haşlayabilirsiniz. Tarifim kanalımda mevcut arkadaşlar. Daha öncesinden çekimini yapmıştım. Kanalıma girip oradan bakabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımın devamı için mutlaka beğendi butonuna basmayı unutmayalım. Mantarımız oldu arkadaşlar. Bu şekilde bir süzgeç yardımıyla ister buzlu isterseniz soğuk suyun içerisine mantarımızı bırakıyoruz. Bu şekilde kıpkırmızı suyu çıktı arkadaşlar. Bugün mantar turşusunun bütün aşamalarını göstermek istiyorum. Bazı diyorlar mantar turşusu mu olurmuş? Nasıl yiyorsunuz? Bizim burada çindar, çam mantarı, kanlıca olarak geçiyor adı. Buna benzer mantarlar da var arkadaşlar ama bizim bu mantarımızın bu şekilde içi de kırmızı oluyor, dışı da.
Tam mantar mevsimi bu şekilde. Diğerini de koyduk. Yaklaşık 1-2 dakika kadar bu şekilde sıcak suyun içerisinde beklettikten sonra soğuk suyun içerisine bırakıyoruz. Daha sonra süzüp turşumuzu hazırlayacağız. Mantar turşumuzun önce suyunu hazırlıyoruz. Sürahimizin içerisine 2 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı şeker ilavesi yapıp çaydanlıktaki kaynattığımız yaklaşık 3 su bardağı suyu da koyup güzelce karıştırarak tuzumuzu eritiyoruz. Bugün yarımlık şişelere hazırlıyorum arkadaşlar turşumu. Tam ölçümü açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Kavanozumuzun taban kısmına bir avuç sarımsak koyarak başlıyoruz. Acı sevenler için 1-2 tane de acı biber, kenarlarına da limon koyup elimizle hafif bastırarak turşumuzu hazırlıyoruz. Mantar turşusuna bol sarımsaklı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsak çok yakışıyor. Ben bugün acılı ve bol sarımsaklı hazırlayacağım. Acı sevmeyenler acısız da hazırlayabilir. İki tane küçük yarımlık, bir tane de bütün hazırladık arkadaşlar. Daha sonra her bir kavanozumuza yarım çay bardağı üzüm sirkesi, diğerlerine de yarım çay bardağından biraz az sirke ilavesi yapıp daha sonra hazırlamış olduğumuz tuzlu suyumuzla kavanozumuzu dolduruyoruz. Arzuya göre kavanozlarımızın üst kısmını maydanozla kapatabilirsiniz. Kavanozlarımızı maydanozla yerleştirdikten sonra daha önceden kullanılmamış kapaklarla kavanozumuzun kapağını sıkıca kapatıyoruz. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Mantar turşularımız hazır. Tam mevsiminde hazırlayıp kışın da afiyetçe tüketiyoruz. Mantarlarımızı hazırladıktan sonra güneş almayan karanlık bir yerde saklıyoruz. Bir ay sonra açıp tüketebilirsiniz.
Bu da arkadaşlar mantar kavurmam. Bunu da tereyağda güzelce kavurup daha sonra üzerine yumurta kıracağız. Bunu da yumurtalı hazırlayacağım. Bu da domatesli biberli mantar kavurmamız. Bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Bugün mantarı 3 çeşit kullandım arkadaşlar. Önce turşusunu yaptım. Daha sonra bol domatesli, sarımsaklı kavurmasını hazırladım. Daha sonra da arkadaşlar sizlerin de görmesi için tereyağlı, yumurtalı mantar kızartması tarifi paylaşıyorum. Mantarın 3 çeşit halinden kısaca bahsetmek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Tam mevsiminde arkadaşlar. Bilmediğiniz mantarları bu arada yemeyin diyorum. Umarım beğenirsiniz. Kusurlarım olduysa affola. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.